Bu ne biçim federasyon, ne biçim hakemlik, ne biçim insanlık, ne biçim hak yeme. Ayıp bu ya. Ayıp bu, ayıp, ayıp. Ayıp. Nasıl çıkacaklar bunlar buradan, ben onu düşünüyorum şimdi. Evine gidecek. Nasıl çoluğunun çocuğunun yüzüne bakacak? Nasıl Türk milletine bakacak bu terbiyesiz insanlar? Böyle şey olur mu ya? Kıçı kırık hakem bunu yapıyor ya. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle bir
Bizim o e, malum takımı malum takım orada.